Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ilk sesli videomuzu yapıyoruz. Bugün ya hızlı geçiş yapayım. Bugün sizlerle beraber nasıl bedava bir yüz alınır onu göstereceğim. Arkadaşlar, şu yüz nasıl bedava alınır onu göstereceğim. İlk öncelikle Avatar Shop'a girelim. Burada tamam bilmem ne işte. Ya üf, dur bekle. İşte gösterdiğim yüzü bedavaya nasıl alacağız onu göstereceğim. İlk önce Avatar Shop'a girdik. Karakterlere giriyoruz burada. Direkt burada zaten önümüze John çıkıyor ya da Oakley. Onlara tıklıyoruz ve bir dakika bekleyelim. Şu karakteri aldığımızda ben aldım. Şöyle. İsmi bu John. Bu yüz ifadesi geliyor bize. Ama bu 27 Robux normalde. Şu askı da geliyor. Bilmem pantolon geliyor işte. Üst geliyor. Böyle bir şey. Bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Video kısa oldu. Bay bay.